E, merhabalar. Öncelikle sayın velilerim ve sevgili öğrencilerim. Kendimi tanıtarak başlayayım videomuza. E, ben Tuzla Kale Okulları'nda, Tuzla Kampüsü'nde rehber öğretmeni Berna Yıldız. E, sizlere bu videoyu çekme amacımız e, malum süreçteki durumları biraz daha net bir şekilde sizlere aktarabilmek ve kafanızdaki eğitimle alakalı olan kısımdaki soru işaretlerini az da olsa azaltabilmek adına e, bu videoyu çekme gereğinde bulunduk Tuzla e, Kale Okulları olarak. E, peki biz e, bu süreçte ne yapacağız? Malum hepinizin bildiği üzere Milli Eğitim'in almış olduğu bir kararla uzaktan eğitim sistemine geçiş yaptık. Biz bu uzaktan eğitime geçiş sisteminde online tabanlar kullanacağız. E, ve bu kullandığımız online tabanlarda öğretmenlerimizin çekmiş oldukları videoları sizlere internet aracılığıyla aktaracağız. E, bu noktada hocam konular nasıl işlenecek ya da işte konularda bir aksama olacak mı diye bir soru işareti olabilir kafanızda. E, buna çok açık bir şekilde şöyle dile getireyim. E, müfredatımızda neredeysek, hangi konuda kaldıysak ilkokul, ortaokul ve lise grubum için hepsi için geçerli olan tek bir şey var ki müfredat kaldığı yerden devam edecek. E, ikinci ünitede ise ikinci üniteden, altıncı ünitede ise altıncı üniteden. Bu süreçte hiçbir problem yaşamadan tüm öğretmenlerim canla başla e, bunun için şu anda çalışıyorlar. Bizler burada okulumuzda bunun altyapısını oluşturmak için her daim buradayız. Çünkü bizler için çocuklarımızın eğitimi her şeyden daha önemli. Biz onlar için varız burada. Onlar bizim geleceğimizi oluşturdukları için burada kendi zamanımızdan onlara yer ayırmak zorundayız ve onları bir şekilde baş tacımız etmek durumundayız. Daha sonra peki başka ne yapılacak hocam? Sadece videolar yüklenip bırakılacak mı? Hayır, hepinizin bildiği üzere Kale Okulları çok güzel bir danışmanlık sistemiyle yürür. Bu süreçte, bu son bir haftalık süreçte hepiniz zaten bunun bilincindesiniz. Öğretmenlerim sizlere sürekli mesaj atıyor. E, çoğu öğretmenim WhatsApp grupları oluşturdu ve o WhatsApp grupları üzerinden çocuklarımızın kaç tane soru çözdüğünü, kaç tane soru çözmesi gerektiğini, e, hepsinin bilgisini sizlerden, e, keza yaşı büyük olan öğrencilerim de direkt olarak kendisinden e, bu dönütleri sağlıyor. Bu dönütler e, her zaman için bizim için çok önemli. E, özellikle sekizinci sınıf ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz sınav döneminde oldukları için e, onların bu durumu bizim için daha ön planda kalıyor. Hocam işte biz ne yapacağız, mahvolduk diyen öğrencilerim ya da işte velilerimiz var. E, onlar için sadece şunu söyleyebilirim. Bazen dezavantajlı olan durumları avantaja çevirmek bizlerin elindedir. E, çocuklarımız okullarda bazen çok yorulduklarını ve eve gittiklerinde Test çözemediklerini söylüyorlardı. Ee, en azından bu süreci, e, evimizde geçirebileceğimiz bu süreci test çözerek, kitap okuyarak, e, dinlenerek geçirebilirler. E, sizler zaten biliyorsunuz sayın velilerim ama ben bir de öğrencilerim için bunu söylemek istiyorum. Ee, sevgili çocuklar, öncelikle sizi çok özledim. Ee, ama lütfen bunu bir tatil olarak görmeyin. Bu bir tedbir ee, ve sizlerin evinizden dışarı çıkmamanızı ve bu süreç içerisinde e, tekrardan buluşuncaya dek biz sizleri burada bekliyoruz. E, kendinize çok sağlıkla bakmanızı, derslerinizi aksatmamanızı ve öğretmenlerinizin size göndereceği tüm videoları e, takip etmenizi, bizlerle sürekli olarak iletişim halinde kalmanızı rica ediyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.